Emekli Ocak zammı heyecanla beklenirken kötü haber geldi, on iki virgül dokuz milyon emekliye düşük zam şoku geliyor. Emekliler bu haberle yıkılacak. Emekli maaşlarına Ocak ayında yapılacak zam on beş virgül sekiz milyon emeklinin gündeminde ilk sırada yer alıyor.
Heyecanla beklenen
Ocak iki bin yirmi dört emekli maaşı zammı ile ilgili birçok iddia var. Bu nedenle S S K, BAĞ-KUR ve Emekli Sandığı emeklileri zam gününü iple çekiyor. Emekli maaş zammının Temmuz'da olduğu gibi dengesiz ve düşük olmaması ise emeklilerin tek hayali.
Peki emekliye
ne kadar zam gelecek? Yeni zamlı emekli maaşları kaç T L olacak?
Ocak iki bin yirmi dört
emekli zammı ile ilgili on iki virgül dokuz milyon emekliye kötü haber var. Dünya Gazetesi yazarı Naki Bayır, kötü sürprizi bugünkü köşe yazısında anlattı. İşte o yazı. Dünya Gazetesi yazarı Naki Bayır, bugünkü köşe yazısında emekli Ocak iki bin yirmi dört zammını ele aldı. on beş virgül sekiz milyon emeklinin heyecanla iki bin yirmi dört maaş zammını beklediğini belirten Bayır, on iki virgül dokuz milyon emeklinin Ocak ayında hayal kırıklığı yaşayacağını iddia etti.
S S K,
BAĞ-KUR ve Emekli Sandığı bazında emekli maaşı zammı hesaplamasının farklı olacağını söyleyen köşe yazarı, iki bin yirmi dört ilk yarısında işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerinin memur emeklisinden on iki puan daha düşük zam alacağını ve gelir uçurumunun da bozulacağını dile getirdi.
Emekli
Ocak zammı için geri sayım başladı. Her yıl S S K ve BAĞ-KUR emeklisine iki zam yapılıyor. Bu zam oranları altı aylık enflasyon rakamları doğrultusunda belirleniyor. Ocak ve Temmuz ayında yapılan zamlara aynı zamanda refah payı da ekleniyor.
Memur ve memur emeklisine
ise toplu sözleşme zammına ek enflasyon farkı ve refah payı zammı veriliyor. Dünya Gazetesi yazarı Naki Bayır, yapılan bu hesaplama ile emekli maaşlarında zam farkının ortaya çıktığına dikkat çekti.
Yani S S K ve BAĞ-KUR
emeklisine oranla memur emeklisinin zam oranları daha yüksek oluyor. Nayır, bu durumda emekliler arasındaki zam makasının çok açıldığını vurguladı. on iki virgül dokuz milyon emekli hayal kırıklığı yaşayacak.
Ocak iki bin yirmi
dörtte yapılacak emekli zammı için oranların üç Ocak tarihinde belli olacağını belirten Nayır, S S K ve Bağkurluların maaşlarına yapılacak zammının memur emeklisine yapılacak zamdan on iki puan daha düşük olacağını dile getirdi.
Memur
emeklisinin toplu sözleşme zammı nedeniyle daha yüksek zam alacağını belirten Nayır, bu durumda da on iki virgül dokuz milyon emeklinin mağdur olacağını, emekliler arasındaki gelir dengesinin de tamamen bozulacağını ifade etti.
S S K ve Bağkurlu'ya
yüzde otuz yedi virgül sekiz zam bekleniyor. Emekli Ocak iki yüz dört zammını ele aldığı uzun bir köşe yazısı hazırlayan Nayır, Aralık ayında enflasyon hedefinin tutacağını, üç virgül yedi enflasyon beklendiğini de dile getirdi. Bu durumda S S K ve Bağkurlu'ya yüzde otuz yedi virgül sekiz zam gelecek.